İlküvez yöresine ait özlü sözler. Yöremizi renklendirip şenlendiren insanlarımıza şükranla. İmamın biri bir gün namazda gaz kaçırır. O çok utanır ve eşini alıp köyü terk eder. Aradan yıllar geçer ve eşi köyünü özler. Hadi gidelim der imam. Benim olayı artık herkes unutmuştur. Şöyle bir yoklarız. Unutmamışlarsa geri döneriz. Köye yaklaşırken bir çobanı görür ve sorarlar. Bu köylü müsün? He. Kaç yaşındasın evladım? Bilmiyorum amca ama imamın osurduğu sene doğmuşum deyince imam karısına döner ve kalk hanım gidelim. Bizim def-i hacet uzvumuz bu köyde tarih olmuş der. Der ya, işte İlküvez yöresinde de böyle milat olan cümleler var. Biz de bir kısmını derlemeye çalıştık. Mesela tarlada, ormanda çalışırken bugün ölme, yarın gelme, toku gımıldatma, acı çalıştırma. Birine kızınca ısırganla döt silinir mü? İtin dötünden tatlı osuruk çıkar mı? Ağaca tırmanan çocuğa dötünüze yer dadı mı çıktı? Çocukların bir yerleri incinince yeliken değirmenin ya iyesi kırılır ya çarkı. Evde büyüklere karşı gelinince el yumruğunu görmeyen kendininkini değirmen küsküsü sanırmış gibi büyük büyük atalarımızın tecrübe ettiği sözler hatırlatılırdı. Uşak Bağsarı'ya dediğimizde o da bir icikti diyen Leyla ablamız vardı bizim. Oğlan yemiş oyuna, çoban yemiş koyuna gitmiş. Dağ deyip de dangılamayacaksın, yerin bile kulağı vardır derlerdi. Ben de diyorum ki dağın çalısından İlküvez'in delisi çoğumuş meğer. Hosali planıyla başlayalım, nasıl bir plansa. Ne geregi var? Yiniyem ellez. Lan ellez, mıştım alan dükkanın içine. Kırılırsa kırılsın, kırılırsa kırılsın. Paran yoksa ehmeme mahna bulma. Yansın yoğunoluk, yıkılsın devecük. Adamın kendi malı gibi olur mu? Bu bizim Mustafa'ya göre değil. Boncuk Ahmet'in malı gibi kırılıyor. Kalkmışken gidelim. Irmağa inşaat mı yapaysınız? Kuşağıma go agacığım, kuşağıma go. Das gibi olmuşsun Hatice. Akıl benle toprağa gidiyor. Verseydin kirazı alırdın kıyası. Lakin bu adamın içi çürümüştür. Sıcakgilde düğün olmasın, kösegilde cenaze. Bu iş kolay olsaydı yengenle çalışırdık. Kedinin kanı yerde kalmayacak. Kahrolsun tingeler. Koyunları sattım, köpeğe ihtiyacım yok. Üstümüzde kara bulutlar geziyor. Yedirsem kusuyorsunuz, yedirmesem küsüyorsunuz. Eski nani öldü, şimdi yeni nani ile tanışacaksınız. Azrail de hayat yanından 40 ey somak getirsin de kılsın bakalım yatsı namazını. Size bir goda gelse, goda git mi dersin, goda yatma.
Kadın bir buka benzer. Yanında taşısan kokar, emanete versen kimse almaz. Oğlum ben hacıyım, sen hocasın. Bu katır küfürsüz mü kalacak şimdi? Çağır hele de şu torunu, sövsün şu katıra. Yaz oğlum, yan tarlanın kurtuluşunu yaz. Düzün altı, kuzun altı demem, geriye çalı çırpı komam. Çocuk uyuyor emmi, biraz kısık sesle konuş. İleri kaharım da geri çekemem kızım, ben buyum. Niye öyle yaptın ya? Seni cennete götürmez sonra. Olsun, ben de teke Sami emmimle giderim. 10 dakika daha yetişmesem böcek fındığı yemişmiş. Dikmişim 300 kök kavak, ne zükerim Sadri Şener'im. Dövüş başlayalı yarım saat oldu. Allah işini ediyor, gel biz de işimizi edelim. Abanım, Dursunum, Köse Şaban'ın bacanağıyım, Dırık Mustafa'nın güyösüyüm. Allah'tan düşmanı olanın harmanı bu kadar olur. Askerden yeni gelen, yeni evlenen, anası babası yeni ölen, 40 gün havaya, 40 gün yere çokar. Sami Ağa demiş ki, çıngırtta cıbıllı, asakta midilli, namaz hayatta hıdırlı olmasa burada ağaya gerek yok. Nasrettin Hoca bir gün vaaz etmek için kürsüye çıkmış. Cemaate dönüp, ey cemaat, benim ne söyleyeceğimi biliyor musunuz demiş. Cemaat hep bir ağızdan bilmiyoruz deyince hoca, madem ki bilmiyorsunuz ben size ne söyleyeyim demiş. Kürsüden inmiş. Hoca ertesi gün yine kürsüye çıkmış. Yine ey cemaat, benim ne söyleyeceğimi biliyor musunuz deyince bu sefer hep birden biliyoruz demişler. Hoca, madem biliyorsunuz o zaman benim söylememe hacet yok demiş ve yine kürsüden inmiş. Cemaat şaşkınlık içinde toplanıp konuşmuşlar. Şöyle bir karar almışlar. Hoca bir daha aynı soruyu sorarsa kimimiz biliyoruz, kimimiz bilmiyoruz diyelim demişler. Ertesi gün hoca yine kürsüye çıkmış, yine aynı soruyu sormuş. Önceden kararlaştırdıkları gibi cemaatin bir kısmı biliyoruz, bir kısmı da bilmiyoruz demiş. Hoca, ne güzel, öyleyse bilenler bilmeyenlere anlatsın deyip kürsüden inivermiş. İlla ki yanlışımız ve eksiklerimiz olacak. Kusurlarımız affola, eksiklerimiz tamamlana. Malum burada sözü geçen her cümlenin ayrı ayrı hikayeleri var. Nasrettin Hoca misali, madem ki bilmiyorsunuz ben size ne söyleyeyim. Madem ki biliyorsunuz o zaman benim söylememe hacet yok. Biz de bilenler bilmeyenlere anlatsın deyip kürsüden inelim. İlyas Bayır, İlküvez, Mart 2023.